Değerli konuklarımız, İstanbul Kalesi firmasına ait aracımıza hoş geldiniz. Şu anda İzmir'i İstanbul'a bağlayan devlet karayoluna çıkmış bulunmaktayız. Değerli yolcularımız, millet olarak, dünya olarak zor günlerden geçiyoruz. Sevdiklerinizin, sizlerin ve bizlerin sağlığı için lütfen maskelerimizi takalım. Teşekkür eder, iyi yolculuklar dilerim.
Sayın konuklarımız, aracımız yarım saat yemek ve ihtiyaç molası vermektedir. Lütfen değerli eşyalarınızı araçta bırakmayınız.
Sevgili dostlarım, benim için son durak olan dinlenme tesisine gelmiş bulunmaktayız. Bu videomu beğendiyseniz eğer like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın diyorum.